Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle haftada bir gelen, değişen balıkları nerede çıktığını, e, nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Bunları tutmuyorsanız da tutmanızı tavsiye ederim. Neden?
Ne neden?
İlk üç yüze girdiğinizde garanti bir T para alıyorsunuz.
Allah Allah ya. Evet, evet. Vallahi ya. Vay anasını lan.
Her balık da ayrı ayrı bu arada bunlar. Ee, burada da zaten gösteriyor. Bir saat atsanız e, bir mesela mavi kara kılıç balığı varmış şu anda. Kara kılıç balığı için bir saat atsanız ilk üç yüze girersiniz diye tahmin ediyorum. Tabi biraz şans işi ama e, burada balıkların boyutuna göre sıralamaya giriyorsunuz bu arada. Zaten ortalama boyut, milletin hangi boyutta tuttuğu falan da yazıyor. Şimdi gelelim bunları nasıl bulacağız, nereden çıktığını. Öncelikle eğer salı gününü beklerseniz her gün gece on ikide kimin ne kadar boyutta tuttuğu güncellenir. Anlık olarak düzenlenmiyor burası. Bilginiz olsun. O yüzden salı gününü beklerseniz, yani pazartesi gece on ikiden sonra burada ilk üçün nerede tuttuğunu görebilirsiniz. Senato Denizi, Hakoyan Adası, Margoria gibi. Onun dışında yok kardeşim ben salı gününü bekleyemem. Benim vaktim değerli. Ben pazartesi yapacağım yapabildiğimi derseniz şu, şu şekilde şu adımları izleyebilirsiniz. Buradan işte tutmanız gereken balığın ismine bakıp kara kılıç balığı diyor. Ee, bu şekilde birkaç site var. Ben B D O Lytics'i kullanıyorum. B D O Lytics'teki e, harita sayfasından B D O'nun e, bunlar sizde seçili olmaz. Şu şekilde açılacak. Balıkçılığa gelip bunları açarsanız buraya mesela kara kılıç balığı yazdığım zaman bakın. Hatta şunu kapatayım daha net gözüksün. Ee, burada çıktığı bölgelerde renkli bir şekilde size gösterir. Tıkladım üzerine. Oranlarını da görüyorum bu sayede. Ee, yüzde yirmi üç şansla bunlardan birisini tutabiliyormuşsunuz. İşte efendime söyleyeyim. Ee, Margoria'nın kuzeyi Ghost Wait Spot diyor. Bilmiyorum. Burada da aynı şekilde oranı. Efendime söyleyeyim. Bakın burada ne adasıymış bu? Quit adasında çevresinde tutabilirsin diyor. yüzde seksen ihtimal vermiş. Gibi gibi. Derin, bu arada derinlik arttıkça da ihtimal artıyor diyebiliyorum. Bakın derinlik beşte yüzde on sekiz veriyor. Derinlik dörtte yüzde on altı veriyor. İşte gibi gibi düşerek gidiyor derinliği azaldıkça.
Onun dışında bu arada burada çıkmadıysa, doğrudan bir spota bağlanmadıysa bazı balıklarda nokta olarak bakın bu şekilde verebiliyor. İşte porgi vermiş buraya. Efendime söyleyeyim, mavi orfoz var şurada. Şu. Bu şekilde buradan da çıkabilir. Doğrudan bir şeye bölge olarak vermemiş olabilir. Bu da bir bölge ama farklı bir değişik bir bölge. Bölge içinde bölge yapmışlar.
Öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah!
Bu şekilde. Onun dışında mesela bu haftada koyu vermiş kırmızıyı. Bunları tutmak zor olabiliyor bu arada. E, koyu geldim kardeşim. Koyu yazdım. Koyu yok. Ne bileyim. Noktasında da yok. Koyu yazıyorum. Çıkmıyor. Bunu nereden bulacağım? Bazı balıkları Bedolytics'te girmemiş. Hatta neredeyse hiçbir yerde yok. Onları daha öncesinde e, resmi forumlarda paylaşanlar olmuş. Yani bunu ben kendim bulmuştum. E, bu sayfaları da size açıklamalara ya da yorumların başına sabitleyerek koyarım linkleri. İşte Black Desert'ın kendi forumunda birisi paylaşmış kardeşim. Bakın prize fish'ler bu şekilde bu, şu yerlerde bulunabilir diye. Koy yazıyorum. Gidiyorum. Koyu. Koyu tutunca asalet adında bir ünvan alıyoruz. Değeri yedi yüz elli M. Yüksel Caddesi'nde çıkar diye adam buraya eklemiş. Buradan bulamadığınız balıkları da gelip bakabilirsiniz. Ee, ben zaten haftalık olarak gelen balıkları da her pazartesi değişiyor. Pazartesi günü yerlerini bulup videolarını da atmayı düşünüyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Başka merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Onların videosunu da yaparım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nigga about to shoot y'all.